Herkese merhabalar. Uygur Türklerine ait ikinci bölümümüze hoş geldiniz. Uygur Türklerinin Moğol yönetimine girdiği yerde kalmıştık. Devam edelim mi? Hadi o zaman. Abone ol butonuna, beğeni ve yorum bölümlerine de uğramayı lütfen unutmayınız. Moğol yönetimi altındaki Çin'in Uygurlara ve Moğollara yönelik politikaları karmaşık ve çok yönlüydü. İşte bazı önemli noktalar. Uygurlar Moğol İmparatorluğu'nda önemli bir rol oynadılar. Moğollar Uygurları bürokraside, askeri alanda ve ticarette kullandılar. Uygur yazısı Moğol yazısının temeli oldu ve Uygur alimleri Moğol kültürünün gelişimine katkıda bulundular. Uygurlar Moğol yönetimi altında nispeten ayrıcalıklı bir konuma sahiptiler. Ticaret ve yönetimde önemli roller üstlendiler. Uygurlu tüccarlar Moğol İmparatorluğu'nun geniş coğrafyasında aktif olarak ticaret yaptılar. Uygurlar ve Moğollar arasında yoğun bir kültürel etkileşim yaşandı. Uygur kültürü Moğol kültürü üzerinde etkili oldu. Moğolların bir kısmı zamanla Uygurlar ve diğer Türk halkları tarafından asimile oldu. Uygur diaspora seçkinlerinin Çin'de kültürel seçkinler olarak yer almalarının önemli nedenlerinden biri de Çin kültürüne katılımlarıdır. Kubilay Han 1271'de Yuan Hanedanı'nı kurarak Çin'i Moğol yönetimi altında birleştirdi. Yuan Hanedanı Çin tarihinde ilk kez Han olmayan bir halkın tüm ülkeyi yönettiği bir dönem oldu. Moğollar Çin'in yönetiminde ve askeri gücünde baskın bir rol oynadılar. Moğol ordusu Çin'in genişlemesinde ve istikrarında önemli bir faktördü. Moğollar Çin kültürüne uyum sağladılar ve Çin'in geleneklerini de benimsediler. Ancak Moğol kültürü de Çin kültürü üzerinde etkili oldu. Moğol istilası sonrası Türkistan, Maveraünnehir ve Deşti Kıpçak bölgelerine gelip yerleşen Moğolların önemli bir kısmı Uygurların etkisiyle Türkleştiler. Uygur hukukçularının katkıları ile Moğollar eski Türk hukukundan aldıkları yasaları yazılı hale getirip Cengiz Yasası'nın temelini oluşturdular. Moğol yönetimi Çin'de siyasi, ekonomik ve kültürel değişimlere yol açtı. Uygurlar bu dönemde önemli bir rol oynadılar ve Moğol İmparatorluğu'nun gelişimine katkıda bulundular. Moğol İmparatorluğu döneminde Uygurlar başta olmak üzere diğer yabancı kavimler de Çin'e yerleşerek ticari faaliyetlerde bulunuyorlardı. Çin'in Moğolları yenip Sovyetler ile birlikte Uygurları egemenlikleri altına alışları karmaşık ve uzun bir tarihi süreci kapsıyor.
Bu sürecin ana hatları şöyledir. 14. yüzyılda Yuan Hanedanlığı'nın zayıflamasıyla birlikte Çin'de isyanlar baş gösterdi. 1368'de Hu Yuanhang liderliğindeki Ming Hanedanlığı Moğolları Çin'den sürdü. Moğollar kuzeye çekilerek kendi hanlıklarını kurdular. Uygurlar tarih boyunca farklı dönemlerde farklı güçlerin egemenliği altına girmişlerdi. 18. yüzyılda Qing Hanedanlığı yani Mançu Çin Doğu Türkistan'ı ele geçirdi. 19. yüzyılın sonlarında Rus İmparatorluğu da Doğu Türkistan'ın bazı bölgelerini işgal etti. 20. yüzyılın başlarında Çin'deki iç savaşlar ve Sovyetler Birliği'nin etkisiyle Sincan'da etkili ve çeşitli siyasi hareketler ortaya çıktı. 1930'larda Sovyetler Birliği Sincan'da etkili bir güç haline geldi ve yerel yöneticileri destekledi. 1949'da Çin Komünist Partisi'nin iktidarı ele geçirmesiyle birlikte Sincan Çin Halk Cumhuriyeti'nin bir parçası oldu. Çin Komünist Partisi'nin iktidarı ele geçirmesiyle birlikte de Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin haklarının kısıtlanması, din ve ifade özgürlüklerinin engellenmesi, zorla toplama kamplarına alınmaları gibi insan hakları ihlalleri meydana geldi. Çin, Sincan'daki varlığını pekiştirmek için bölgeye Han Çinlilerini yerleştirdi ve Uygur kültürünü asimile etmeye çalıştı. Özetle Çin, Moğolları 14. yüzyılda yendi ve onları kuzeye sürdü. Uygurlar 18. yüzyılda Çin Hanedanlığı'nın, 20. yüzyılda ise hem Sovyetler Birliği'nin hem Çin Halk Cumhuriyeti'nin egemenliği altına girmiş oldu. 1930'lar ve 1940'larda Sincan'da Sovyetler Birliği'nin desteğiyle bazı siyasi hareketler ortaya çıktı. Bu dönemde Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti gibi kısa ömürlü devletler kurulmuştu. Bu hareketlerde Sovyetlerin bölgedeki nüfusu ve desteği önemli bir rol oynamıştır. Sovyetler Birliği Sincan'daki Uygur ve diğer Türk halkları arasında milliyetçilik ve bağımsızlık fikirlerinin yayılmasına dolaylı katkıda bulunmuştur. Sovyetler Birliği Orta Asya'daki Türk halkları ile Uygurlar arasında kültürel etkileşimleri teşvik etmiştir. Bu etkileşimler dil, edebiyat ve sanat alanlarında kendini göstermiştir. Sovyetler Birliği'nde yaşayan Uygur aydınları Sincan'daki kültürel ve siyasi hareketler üzerinde etkili olmuştur. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ve Çin arasındaki rekabet Sincan'daki durumu daha da karmaşık hale getirdi. Sovyetler Birliği Çin'in Sincan'daki politikalarına karşı Uygur halkını destekledi.
Sovyetler Birliği'nin Uygur halkı üzerindeki etkileri karmaşık ve tartışmalıdır. Bazı kaynaklar Sovyetlerin bölgedeki siyasi hareketleri manipüle ettiğini ve kendi çıkarları için kullandığını iddia ettiler. Uygur halkının Sovyetler Birliği ile ilişkileri her zaman da öyle olumlu olmamıştır. Sovyetler Birliği'nin Sincan'daki etkisi artmış ancak daha sonra Çin Komünist Partisi'nin 1949'da iktidara gelmesiyle bu durum değişmiştir. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte Sincan, yani Doğu Türkistan bölgesi Çin'in kontrolüne geçmiştir. Sovyetler Birliği ile Çin arasındaki ilişkilerdeki değişiklikler Uygurların durumunu da etkilemiştir. Özellikle 1950'li yılların sonlarından itibaren Çin-Sovyet ayrılığı bölgedeki siyasi dinamikleri değiştirmiştir. Özetle Uygurların Sovyetler Birliği'nden Çin'e geçişi tek bir olaydan ziyade 20. yüzyılın ortalarında yaşanan bir dizi siyasi ve askeri gelişmenin sonucudur. 1949'da Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulmasından bu yana Çin ile Uygurlar arasında ilişkiler karmaşık ve tartışmalı bir hal aldı. İşte bu döneme ait önemli bazı noktalar. 1955 yılında Sincan Uygur Özerk Bölgesi kuruldu. Bu Uygurlara sözde özerklik tanıyan bir adımdı. Ancak gerçekte bölgedeki siyasi ve ekonomik güç Çinli yetkililerin elinde kaldı. Çin hükümeti Sincan'a büyük sayıda Han Çinlisini göç ettirdi. Bu bölgedeki demografik yapıyı değiştirdi ve Uygurlar arasında artan bir hoşnutsuzluğa yol açtı. Han Çinlileri bölgenin ekonomik kaynaklarından ve iş fırsatlarından daha fazla yararlandı. Çin hükümeti Uygur kültürüne ve dinine yönelik baskılar uyguladı. Uygurca eğitim veren okulların sayısı azaltıldı. Dini ibadetler kısıtlandı ve geleneksel Uygur adetleri yasaklandı. Uygurlar Sincan'ın zengin doğal kaynaklarından yeterince faydalanamadılar. Bölgedeki ekonomik kalkınma projeleri genellikle Han Çinlilerine yarar sağladı. Bu durum Uygurlar arasında yoksulluk ve işsizliğin artmasına neden oldu. Son yıllarda Çin hükümeti Sincan'da yeniden eğitim kampları olarak adlandırılan toplama kampları kurdu. Bu kamplarda milyonlarca Uygur ve diğer Müslüman azınlık mensubu zorla tutulmaktadır. Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlalleri uluslararası toplumun dikkatini çeken ciddi bir sorundur. İddialar ve raporlar kamplarda ve kampların dışında yaşanan işkencelerin dehşet verici boyutlarını ortaya koymaktadır.
Eski tutuklular kamplarda gardiyanlar ve diğer tutuklular tarafından sistematik olarak dövüldüklerini, coplarla, elektrikli coplarla ve diğer aletlerle işkence gördüklerini anlatmaktadır. Elektrik şokunun sorgulama ve cezalandırma amacıyla yaygın olarak kullanıldığı bildirilmektedir. Vücudun çeşitli bölgelerine elektrik verilerek şiddetli acı ve travma yaratılmaktadır. Tutukluların başlarının suya sokulması, uzun süre suyun altında tutulması veya basınçlı suyla işkence edilmesi gibi yöntemler kullanılmaktadır. Tutukluların yetersiz beslendiği, bazen günlerce aç ve susuz bırakıldığı, bu durumun sağlık sorunlarına ve ölümlere yol açtığı rapor edilmektedir. Günlerce uykusuz bırakıldıkları zihinsel ve bedensel, fiziksel çöküntüye neden olmaktadır. Tutukluların uzuvlarının ters pozisyonlarda bağlanması veya tavana asılması gibi işkence yöntemleri uygulanmaktadır. Kadın tutukluların sistematik olarak tecavüze uğradığı, cinsel saldırıya maruz kaldığı ve zorla kısırlaştırıldığına dair çok sayıda rapor bulunmaktadır. Uygur kadınlarının zorla kürtaja ve kısırlaştırmaya tabi tutulduğu bu durum Uygur nüfusunu azaltmaya yönelik bir politikadır. Bazı raporlarda cinsel organlarına elektrik şoku verildiği de belirtilmektedir. Tutuklulara Çin Komünist Partisi'nin ideolojisi ve Çin kültürü zorla öğretilmekte, dini inançlarından vazgeçilmeye zorlanmaktadırlar. Tutukluların ailelerine zarar vermekle tehdit edildiği, sürekli korku ve stres altında tutulduğu bildirilmektedir. Tutukluların hücrelerde veya kalabalık koğuşlarda uzun süre yalnız bırakılması psikolojik çöküntüye neden olmuştur. Tutuklulara sürekli hakaret edilmesi, aşağılanması ve küçük düşürülmesi psikolojik travmaya yol açmaktadır. Tutukluların kamplarda ve kampların dışındaki fabrikalarda zorla çalıştırıldığı, bu durumun modern kölelik olarak nitelendirildiği rapor edilmektedir. Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlar yoğun bir gözetim ve baskı altında yaşamaktadır. Yüz tanıma teknolojisi, kameralar ve diğer gözetim araçları yaygın olarak kullanılmaktadır. Uygur Türklerinin kültürel ve dini pratikleri kısıtlanmaktadır. Camiler yıkılmakta veya kapatılmakta. Uygurca dilinin kullanımı engellenmekte ve geleneksel Uygur kıyafetleri giymek yasaklanmaktadır. Birçok Uygur ailesi çocuklarının kamplara götürülmesi veya kaybolması nedeniyle ayrılmıştır.
Bu bilgiler insan hakları örgütleri, eski tutukluların ifadeleri ve diğer güvenilir kaynaklardan elde edilmiş. Bu ihlallerin gerçekliği uluslararası toplum tarafından geniş çapta kabul edilmektedir. Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri, Birleşmiş Milletler ve bazı ülkeler Çin'in Uygur Türklerine yönelik politikalarını soykırım veya insanlığa karşı suçlar olarak nitelendirmektedir. Londra'da kurulan bağımsız bir halk mahkemesi Çin'in Uygur Türklerine yönelik politikalarının soykırım suçunu oluşturduğuna hükmetmiştir. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Uluslararası Af Örgütü ve diğer insan hakları örgütleri Sincan'daki insan hakları ihlallerine ilişkin kapsamlı raporlar yayınlamıştır. Bu bilgiler Çin'in Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlallerinin boyutunu ve ciddiyetini ortaya koymaktadır. Türkiye, Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlalleri konusunda uluslararası platformlarda ve ikili görüşmelerde çeşitli adımlar atmaktadır. İşte Türkiye'nin bu konuda yaptığı bazı çalışmalar. Türkiye, Birleşmiş Milletler ve İslam İşbirliği Teşkilatı gibi uluslararası kuruluşlarda Uygur Türklerinin durumunu gündeme getirerek insan hakları ihlallerine dikkat çekmektedir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde yapılan görüşmelerde ve sunulan raporlarda Uygur Türklerinin yaşadığı sorunları dile getirmektedir. Türkiye, Çin ile yapılan ikili görüşmelerde Uygur Türklerin durumunu ele alarak bu konudaki endişelerini dile getirmektedir. Çin'e Uygur Türklerinin dini ve kültürel haklarına saygı gösterilmesi çağrısında bulunmaktadır. Türkiye, Uygur Türklerinden gelen sığınmacılara barınma ve destek sağlamaktadır. Bu kişilerin Türkiye'deki yaşamlarını kolaylaştırmak için çeşitli imkanlar sunmaktadır. Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları ve medya, Uygur Türklerinin yaşadığı sorunlara dikkat çekerek kamuoyu farkındalığı oluşturmaya çalışmaktadır. Türkiye'de birçok sivil toplum kuruluşu Uygur Türklerine yardım için çalışmalar yapmaktadır. Çinlilerin aslında küçüklüğünden başlayıp "Oğuz etini yiyelim, Hun'un kanını içelim" sloganını ezberleyip büyüdüğünü de unutmayalım. Hunlar gitti, yok oldu. Ama Oğuz nesli daha var. Bunu asla hafızamızdan çıkarmayalım. Ben Özgür. Sizlere detaylı bir Uygur Türkleri videosu sunmaya çalıştım. Uygur Türklerini Doğu Batı diye ayırmaya benim yüreğim el vermiyor. Türkistan Türklerinin kendi öz topraklarında zulüm görmelerine ise canım dayanmıyor. Evet arkadaşlar, Doğu Türkistan ibaresini kullanmadım. Çünkü o bölgenin adı ne Orta Asya'dır, ne Doğu, Batı, Kuzey, Güney Türkistan'dır. O bölgenin adı dünya var olduğundan bu yana Türkistan'dır. Türklerin, yani bizlerin ata yurdumuzdur. Türkistan, tüm Türk halklarının manevi başkenti ilan edilmiş bir bölgedir. Bir dahaki video konumuz olan Etrüsklerde buluşuncaya dek saygı ve hürmetlerim ile görüşmek üzere.